Bu çalışmalarda en tehlikeli olan şey bu meseleyi isimlerle sınırlandırmaktır. Belli bir takım isimler üzerinde hadiseyi kesifleştirmek ve adeta bu isimler cezaevine gönderildikten sonra bu mesele çözülür zannetmektir. İşte bu yapılabilecek en büyük bir yanlışlıktır. Bakınız, bir misal arz etmek istiyorum. İtalya'da Gladio hadisesinin üzerine gidilmiş ve Gladio hadisesi çözülmüş, arkasından P2 Mason locasının çıktığı tespit edilmiştir. Peki şu anda belli bir takım insanlar da içeriye alındıktan sonra acaba İtalya'da bu mesele kökten halledilmiş midir? Bunun cevabı son yapılan araştırmalarda da ortaya çıktığı gibi hayırdır. Çünkü bugün dünyanın içerisinde bulunmuş olduğu konum hukuk dışı yollara devletlerin başvurmasını tabii görmektedir. İşte milletimize asıl olarak bu noktalar anlatılmalı ve insanlarımız bu noktalar üzerinde durmalı ve neden dünyada maalesef ülkemizde de olduğu gibi bu istenmeyen hadiselerin meydana geldiğini bilmelidir. Değerli milletvekilleri, yoksa demin arz ettiğim gibi birkaç tane ismin üzerinde durarak bunları kurban edelim veya bunları cezalandıralım veya daha birkaç ismi bu işin içine katalım zihniyetiyle meseleyi halletmeniz mümkün değildir. Bu Susurluk hadisesi bilmem Doğru Yol Partisi ile Anavatan'ın hesaplaştığı bir hadise değildir. Veya merkez sağla merkez solun hesaplaştığı bir hadise değildir. Bu hadise iktidarla muhalefetin de hesaplaştığı bir hadise değildir. Bu mesele ciddi bir meseledir. Bu meseleyi acaba şunları sıralarsam o partiden birkaç puan alırım ve ben birkaç puanı o partiden eksiltirim düşüncesiyle yaklaşılmamalıdır. Kim yaklaşmışsa, hangi siyasi parti böyle bir yaklaşım göstermişse yanlış yapmıştır.